Bakalım ya, Karasat stackleyebileceğimi düşünüyorum ama burada değillerdir değil mi ya? Fiddle'ın win rate ne? yetmiş win rate. Hem jungle hem top lane'leri üç win streak'te. Bakalım. La bakalım Sion yani. Oha!
Let the bloodshed begin.
Kanka bu adam nereden vuruyor ya? Vurma vurma vurma. Tamam güzel, bir karasat almak için yaptım bunu ama yani worth mü demiyorum.
Let's dance.
Ne oluyor lan? First blood yedi amına koyayım. Nasıl yani? Adam yine fullledi yükü. Vallahi hiçbir şey yapamam. Adam dört level oldu bir de ya. Full H P oldu. S S bura. Base attı. Oğlum burada niye base attın ki?
No going.
İğrenç. İğrenç. Okay.
Why?
Bitti oyun herhalde ya.
No.
Vay ananı s**. İki kere üst üste kriti vurdu böyle kafama dank dank diye. altı oldu bir de. Kanka adam altı level neyine gank atacağım bunun?
Without mercy.
Herife bak, dümdüz farm alıyor yani, hiçbir şey de yapmıyor. Ben de bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Anything. I've made my choice.
Öldüm. Abi böyle bir şey olabilir mi ama ya? Vay ananı avradını yolunu s**. Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında P U B G, Valorant, C S'de de satışları mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap nokta com nokta tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Ready for trouble.
<laughs> Kanka şaka mısınız ya? Kuleye ölecek değil mi? <laughs> F F F F F F F F F F. Anla ki game. Abi yani üç oyun üst üste yok, dört oyun üst üste.
Why?
dört oyun üst üste bu bu kadar olur mu ya?
Because I Shut down.
Yani bu adam şu an istediği gibi istediği şey yapabilir ya. Kim durduracak bu adamı? Kimse.
An enemy is unstoppable.
Bu ne ki yani? Böyle oyunu s**eyim ya.
Friends cross and enemies guess.
Al kanka kuleyi al. Al kuleyi.
Your turret has been destroyed. Only fools hesitate.
Aha, comeback mi? Yoksa comeback mi?
To the point. Made my choice.
Aha, yedik mi? Ya bir siktir git dayı ya. Aha, kullandı ultiyi. Aha da.
Turret plating will soon fall.
Bu oyun comeback çok zor ya.
Shut down.
Çok zor ya. Oha oğlum, Smolder bir K gold aldı.
Friends cross and enemies guess.
Ohohoho. Ohohoho. Ne yapayım, ta bota gideyim bir de bakalım. Neler olacak botta.
Get the trust.
Geldim. Vay amına koyayım ya, öldüm mü? Ya reis ben bu adamı nasıl keseceğim ya?
In Killing spree.
Aha kestim lan. <laughs> Şey değil mi?
An ally has been slain.
Comeback is coming.
Only fools hesitate.
Sen gelme reis, sen gelme. Sen hariç herkes gelebilir. Şey değil mi? Harbi comeback gelebilir bu arada ciddiyle. Adamların hepsi kırılgan çünkü. Hani kesebiliyoruz adamları yani. Adamları kesebiliyoruz bir şekilde. Hani böyle off tank bir şey olsa, atıyorum Pantheon falan olsa muhtemelen kesemeyiz ama kırılganlar. Ekko'yu da kesebiliyoruz. Dakika elli gibi e, Smolder'da iş yapacak. O da var.
I've made
Aha geldim. Geldim geldim. Kese, keseriz onu. Ultisi var. Ama kaçtım ya.
Ally has been slain.
Oy. Ne yapacağız? Geliyorum ama. Yok kanka. Adamın ultisi var.
Enemy has been slain.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oğlum bu maç comeback mi? Al kuleyi al al al. Mejai'yi çektik mi?
Your team has
Ekko'nun Mejai'si bok oldu. Ama ben alır mıyım bilmiyorum ya. Bence almayalım. Her an ölebilirim gibi. Lan oyna, agresif oyna lan.
Only fools hesitate.
Bam! Ah ölmedi lan. Solari olmasa ölürdü. Ama yine öldün. <laughs> Ananı s**eyim, ananı s**eyim, ananı s**eyim.
An ally has been slain.
Kanka yardım edin.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Go go go.
Enemy has been slain.
Yok mu? Oğlum kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Nasıl yani? Ananı s**eyim, yardım et.
Enemy has been slain.
Ananı s**eyim.
Ay ananı avradını. Yok kanka, ben oraya dalmam.
You have slain an enemy. Killing spree.
Oğlum kazandık bu arada, maçı kazandık. <laughs> Maçı kazanıyoruz.
Keep friends close and
Your turret has been destroyed.
only fools rush.
Killing spree. And slain. An enemy has been slain.
Aha helal lan. İyi sapladı mızrağı. Aldık mı Atakan'ı? Oğlum kazandık harbiden ha maçı.
Let the bloodshed begin.
Vallahi kazanacağız maçı. Çok acayip abi. Dakika on ikide yirmi beş yük M J'si vardı Ekko'nun ya. Düşünün. Burayı da alabiliriz.
I can't wait.
Çok garip ya.
Intriguing.
Bak Lulu zeki çıktı. Lulu zeki çıktı. Smolder beni buffla diyor. Lulu da hayır Katarina'yı bufflayacağım diyor. <laughs>
I've made my choice.
Tamam, ultisi yok. Güzel. Az siktir.
An ally has been slain.
Geldim.
An enemy has been slain. Rampage.
Yapma.
Down.
Ananı s**eyim. Ananı sikeyim ya.
Double kill.
Zonyam yok ki. Neyse kazandılar ama. Maşallah tüm kaynakları verdik Smolder'a. Hadi al artık o Infinity'yi.
No going back.
Fiddle'a dik. Oğlum ne yapıyorsun?
Ally has been slain.
Çok garip ama ya. Aha ulti attı. Ekko'nun ultisi yok. Oğlum nasıl yakalayamıyoruz adamları? Ha? Ananı s**, ananı s**, ananı s**.
An ally has been slain.
Oğlum ne oluyor?
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ne yaşanıyor lan?
Intriguing.
Your turret has been destroyed.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Git lan. Kaybedersek yani trollediğimizden kaybedeceğiz. Fight'ları yüzde yüz kazanıyoruz çünkü. Fiddle çok iyi bir ulti atmazsa. Bak Fiddle yüzde yüz burada. Kesin ulti falan bekliyor.
Your turret has been destroyed.
Ya şaka mısın koyayım ya.
No going back.
Ally has been slain.
Lulu yine öldü. Ya ananı sikeyim. Ananı avradını s**. Ölme Smolder, ölme.
Double kill.
Ölme Smolder. Vallahi şu an oyun eşit ya. Normalde kazanıyorduk ama şu an eşitlendi yani. Bulut Drake falan da geldi adamlara. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu adam da koruyucu melek alıyor. Alırsa sıçtık bayağı. Fena sıçtık. Try yapılır mı Jaxres?
Keep friends close.
Yapıyor abi adam işte. Yani neyi sordun ki? Yapılıyor demek ki, yapmış adam. Aha Ekko öldü lan. Dur. Benim de Banshee'm bitti. Koruyucu meleği bitirecek. Tris Aa al al. Al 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 direkt al. Benim Banshee'yi bozmuyor değil mi?
Love for nothing.
Kim var orada? Sion. Kanka Fiddle.
Been slain.
Yardım var mı?
You have slain an enemy. Double kill.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
An enemy has been slain.
Oh!
Double kill.
Oh! Oh! İşte bu! İşte bu!
Triple kill.
İşte bu!
Ace.
Oh. Gidin lan buradan. Oh be. Win ya. Win ulan. Şu maç win.
Your team has destroyed an inhibitor.
İnanılmaz bir oyundu.
Your team has destroyed a turret.
Vay anasını ya.
Team has destroyed a turret. A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Yılın ilk win'i. Yayının ilk win'i gerçekten. Of. Bir evladım bir reportlayalım.